Oo. Burada odun var yok. Abi buraya bu var, öyle yaptık.
Ama yine şeye göre iyi.
Yeni kapatabilir, burayı kapatabilir.
Kapatabilir.
Aşağıdaki kapatma şeyi de yok. Kapatsa kapı kapanacak.
Burası değil mi?
Böyle.
Emrah Bey burası güzel.
Yine kapama şeyi var öyle gene.
Kapanır. Kapanır ya burası.
Kapama şeyi var gene.
Gayet de yalnız balkon harika.
Şimdi orada yemek yiyor. Yukarıda.
<laughs> Üstü boş balkon muydu bu?
Üstü boş yani, iki de üstü boş.
Çıkmayalım da görmesinler.
Yok çıkamam.
Bunu o kadar şey yapmayın.
Yok, aşağıdakine göre bu da iyi. Kapanmış olan.
En azından daha değerli, tamam mı?
Aşağıdakini kapatamazsın da ya. Nasıl kapatacaksın? Kapı kapanacak sadece.
Buna şey yapabilirsin.
Giriş kapısı var.
Bir şey kapıyorlar. Akordeon kapıyorlar.
Evet.
Yani kendi tarzında bir şey yapabilirsin. Oraya da bir tane masa koyarsın. Yani mutfak sadece mutfak olarak kullanabilirsin. Salonda ayrı kullanabilirsin. Ama ne olur? Mutfağa girmek için salonu kullanman lazım.
Evet, koymuşlar zaten şey.
Bunları, bunları takmamışlar ama öyle çekmişler bunları.
Bravo.
Çift anahtarlı. Onları alacak takanlar diye ama bağlamamışlar onları. Sadece pratik olanları bağlamışlar.
Bence oraya ayrı koymuşlar. Kapatmaz yani.
Mehmet Bey, şu şeyleri de çekelim de kombi, kombi takmaya gidelim.
Efendim. Geliyorum.
Şeyi görsün. Şey görsün.
Ya, burada